Arkadaşlar videoya geçmeden önce şurayı bir izleyin.
Bu sezonda arkadaşlar bayağı bir kupa kasacağım yani 44 bine kasarım, 45K'da daha zorlarım diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu sezon 1K'lar gelmeye başlar diye düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah da gelir. İnşallah da sizi yanıltmam.
Bildiğiniz gibi söylemiştim yani bu sezon 1000 kupa karakteri yapmayı düşünüyorum diye. Ve arkadaşlar sözümü tuttum. Gerçekten 4 saat mi 3 saat mi vallahi sabahtan belli oynuyoruz. Bugün arkadaşlar 1000 kupa eve yapacağız. Gerçekten inanılmaz bir video olacak. Bu videoda arkadaşlar sizlerden 200 like bekliyorum. 200 like gelirse gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalda hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 1000 kupaların devamı gelsin. Bu arada yanımda BG oyuncu var arkadaşlar. BG oyuncuya çok çok teşekkür ettim. 1000 kupayı onunla beraber yaptık. Gerçekten çok yardımcı oldu. Onun da kanalını arkadaşlar yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Ona da abone olmayı unutmayın. Gerçekten o da efsane oynuyor. Şimdi hocam isterseniz videomuza geçelim. Devam.
Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi BG oyuncu var yanımda ve arkadaşlar 1034 kupa Brock yaptık. 1000 kupa Brock'u yaptık, daha da devam ettik hocam. Şu anda da benim kupamı görüyorsunuz. 982 kupadayım. Son arkadaşlar 3 maçımız kaldı eğer ki eksi yemezsek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben yıldız güçsüz oynuyorum. Yani herhangi bir yıldız gücüm yok. Gerçekten rakipler inanılmaz zorluyor ama arada bir kolaylaşıyor hocam. İnşallah yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle hemen maçımıza geçtik. Yukarıda eve gördüm ben. İnşallah eve değildir. Bak evenin taktiği var arkadaşlar. Buradan gelmek. Yani buradan eve falan gelebiliyor arkadaşlar. Sudan geçiyor ya. Yani tuzak kuruyor. Bizim zaten taktiğimiz o arkadaşlar. Doğduğumuz yer gayet güzel. Hep arkadaşlar yanımızda doğan takımlarla dost olmaya çalışıyoruz. Üst taraftaki yani alt taraftaki takımlar alt taraftakiyle dost oluyor. Üsttekiler de üsttekilerle dost oluyor. Sonra da işte birbirimize daldırıyoruz arkadaşlar. 2v2 mi olsun 3v3 mü, her şey ne olursa olsun işte dalıyoruz hocam. Tamam hacı gelsene manyak. Yok bu çok tehlikeli arkadaşlar. Sen bu oynamayı bilmeyen gerizekalı. Gelsene oğlum, bir tane videodayız lan. Lan oğlum sinirlendirme insanı bak. İlk başta sizi öldürürüm ha. Tamam hacı gördüğünüz gibi eve geliyor. Hop. Evecim. Hop. Selamun aleyküm babam diyerekten bak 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 satmaya geliyor. Bak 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 bak. Bak hacı bak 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 bak. Şunlara dal abi. Şunlara dal abi. Şuna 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 yok yok acımak yok acımak yok acı. Şunu alırsak yükünü biz alalım. Abi abicim senin şeyin niye buraya doğru geliyor? Şuna abi şuna abi şuna abi şuna. Ha çok iyi. Aslan parçası böyle ölürsün işte. Böyle ölürsün işte. Böyle abi böyle öl. <laughs> Abi videodayız abi acı bize abi ya. Vallahi billahi abi ya. Arkadaşlar acıyın bize lan. Oy çok iyi aldık abi. Tamam abi çok iyi. Hadi Spike göster gücünü. Ve işte bu acım. İlk ikiye girdik. Çok iyi abi. Tamam bunlarla fight'a girek arkadaşlar ya. Belki alma şansımız var yani.
<laughs> Çok da değil ama. Tamam abi al BG. Oy helal. Helal abime. Helal. Ha, geliyor vallahi geliyor vallahi geliyor. Allah. Oy videoda oy 11 yüklü takım aldık. Çok iyi abi. Arkadaşlar artı 7'mizi de aldık. 989 kupadayız. Son arkadaşlar 2 maçımız kaldı. Artımızı alalım ve bu videoyu burada sonlandırmak istiyorum arkadaşlar ya. Devam. Lan kapı çaldı. Lan kapı çaldı. Arkadaşlar az önce eşleştirmedeydik ama kapı çaldı. Hocam kapı çaldı, eşleştirmeden çıktık yani 9'da 10 bulmuştu. Kapı çaldı, eşleştirmeden çıktık. Ya belki o maç bir artı alabilirdik ya. Maçı saldık ya lan. Tamam gerçekten çok yoruldum. 4 katlı arkadaşlar bir apartmanda yaşıyoruz da. Gel gel gel. Ay ölüyordum. Oğlum heyecan falan kalmadı lan. 1000 kupa yaptım unuttum. Hacı 1000 kupa maçındayız. Sakin oynayayım. Arkadaşlar kapı çalınca tabi heyecan bastırırız ama. Oradasın sen reis. Gel bakayım. Sen de mi ölmek istiyorsun? Tamam. 4 katlı binanın 4. katında oturuyoruz ve asansör yok. Yani böyle bir şanssızlık olamaz. Orada. Oo, orada değilmiş. Kaçmış adam. Gel kankam gel. BG çok gitme. Aga bir önceki maçta artı alabilirdik ama neyse bari bu maçta inşallah artı altı alacağız. Şuradakiler bir yesin hocam. Şuradaki beyefendiler çok çok az yiyorsunuz. Ölün lan siz. Tamam biz buradaki takımla iyi dost olduk da yani. 5 tane takım var. 3 tane takım aşağıda kimse yok ki. Oha bak. Üçü de burada pusuyor. Tamam abi çok iyi. Çok iyisin BG hadi. Oyuncu hadi. Çok iyi abi. 4 tane takım kaldı. Siz de ölün beyefendiler. Çok güzel. 3 tane takım kaldı. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. İşte bu be. Abi bunları da alırız biz. Abi buradan da win gelebilir. Abi oy ne diyorsun, buradan da bir win aldık. <laughs> Arkadaşlar çok yoruldu. Hocam 996 kupadayız. Abi çok iyi ya. 1000 kupa geliyor 996 kupa eve. Demiştim arkadaşlar kulüpte zaten. <laughs> Oğlum Mustafa abi. <laughs> Duvat 982 mi? Son maç go. Abi yapıyoruz bu sporu ya. Hadi abi. Arkadaşlar BG'de artı alırsak 1050 kupa olacak. Zaten Brock'u iyi oynuyor arkadaşlar. 1150'ye mi 1100'e mi kadar kasmıştı Brock'u. Gerçekten güzel oynuyor BG. Abi sonunda maçı buldu. Son maçımızdayız hocam. Hadi abi 2 yük buradan 4 yük. Çok iyi abi. Çok iyi başladık. 4 tane yükü de bile biz alırsak gerçekten mükemmel olacak. Abi son maçımızdayız hadi. Bu sefer eski 1000 kupalardaki gibi kalp krizinden gitmek yok hocam. Hocam şuradaki ben bir alayım. Burada bak bazı arkadaşlarımız var.
Tamam abicim sakin oyna. Alo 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 alo. Beşlik olmuşuz yani. Siz kendinizi ne sanıyorsunuz hocam? Gel bakayım sen buraya. Sen bana mı ateş ettin? Özür dile bakayım. Dönerek özür dile. Ya da ağlama emojisi at bakayım. Hadi seri at. Atmıyor tamam. Özürünü de kabul etmiyor. Bak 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 bak. Hala ateş ediyor. Siz gerçekten manyaksınız. Sizi ben çok beğendim. Sizinle uğraşmaya karar verdim arkadaşlar. Tamam abi şunu şöyle atayım. Mermisini ona harcasın. Tamam dikkat et BG. BG dikkat et. Oğlum bu Piper fena vuruyor ha. Fena başa da bela Rıza baba. Oha koltuğa bak nereden kaçmış. Abi bu maçta bir tane artı alırsak var ya üf. Oğlum bunlar gerçekten mükemmel oynuyor yani. Yok böyle bir prolog hocam. BG dikkat et son maç hayır BG. Satma BG. Tamam. Abi BG zaten oyuncu çok güzel oynuyor. Oyuncu Allah belanı vermiyor. Ödüm patladı lan. Sakin oyna. <laughs> Oğlum ödüm patladı. <laughs> Koltuğa bak abi 5 kişi izliyor. Kulüpte adamsınız hocam ya. Arkadaşlar bu maçta win gelirse var ya öf. Buralar patlar Rıza baba. Buralar patlar. Eve var yukarıda tamam. Hocam şurada kimse yok değil mi? Aa bak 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 bak. Tamam abi gel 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 gel. Lan sakin oyna. Tamam abi bu maçta win mi? Abi 1000 kupa geldi. Bu maçta win alırsak var ya öf. Oy helal olsun BG. Abi 1000 kupa eve yaptık ya. 1003 kupa eve. 500 puan. <laughs> Abi kulüp de zaten <laughs> 1K. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Kulübüm de zaten her zaman destekliyordu. Adamsınız arkadaşlar. Oyuncu sana da buradan çok çok teşekkür ettim hocam. Adamsın, kralsın. Eyvallah kulübü de bu şekilde göstermiş olduk. Arkadaşlar bildiğiniz gibi söylemiştim zaten. Sezon 1000 kupa karakteri yapmaya çalışacağım demiştim. Hem de yıldız güçsüz bir şekilde 1000 kupa eve yapmayı başardık. Şöyle hemen TR Türkiye sırasında göstermek istiyorum. 1003 kupaydı değil mi? Hocam şu anda Türkiye'de 14.'üyüm arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz. Arkadaşlar BG'ye de tekrardan çok çok teşekkür ettim. Kulübümde arkadaşlar hem bizi izleyerek hem de mesajlarıyla gerçekten bizi gaza getiriyor. Hem de bize böyle yapma hissi veriyor ya. <laughs> Arkadaşlar bu videoda sizlerden güzel bir like patlaması bekliyorum. 200 like gelirse gerçekten çok çok sevinirim. Hala kanalda abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Allah'a emanet olun.